Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Tigaruz, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle otuz dört tane ipucu paylaşacağım. Yeni başlayanlar için de ileriki seviyedeki oyuncuların da işine yarayacağını düşünüyorum. İlla ki otuz dört taneden bir tane bilmediğiniz vardır diye düşünüyorum. Yorumlara yazarsınız. Şimdi ilk öncelikle bütün craft yerleri, metal, tahta, odun, taş, altın, star metal ne varsa hepsi bu haritada arkadaşlar. Bakın bunun linkini ben sizlere paylaşacağım. New World Map Resources diye linkte görebilirsiniz açıklamada. Şimdi arkadaşlar buraya geldiğinizde haritadaki bütün, e, şeyleri görebiliyorsunuz. Şöyle yakınlaştığımda bana silver lazım kardeşim dediğinde neresi varmış? Bu bölgeye yakın silver hemen burada. E, başka bir şey arıyorum mesela, diğer haritalarda daha fazla bir şey arıyorum. Cranberries arıyorum. Efendim öküz lazım, skinning yapacağım. Efendime söyleyeyim, her şey burada var arkadaşlar. Bu haritayı kullanırsanız bütün, e, oyunda anlık ne neredeyse bulabilirsiniz arkadaşlar. Biraz yakınlaştırmanız gerekiyor. İronları böyle kor-, karanlık gösteriyor. Zaten haritayı inceleyince anlayacaksınız. Şimdi oyuna dönelim. İkinci triğimizden bahsediyorum. Dinlenme deneyimi arkadaşlar. Oyundan çıkarken dinlenme deneyimim diye bir şey var. Burada skill barın altında gördüğünüz şey doluyor. Bakın benimki dolmuş, gördünüz mü? yüzde on civarı gri gözüküyor. Bu benim dinlendiğim için. Oyunda town'dan çıkarsanız oyuna tekrar girdiğinizde süreye bağlı olarak size dinlenme X P'si veriyor. Bunu sakınlıkla gidip dışarıda dinlenmeye bırakmayın. Oyundan çıkarken zaten sizi uyarıyor dinlenme X P'nizi almam, almanız için, ama tabii bunu da aleni açıklamıyor. Ben araştırmalarıma göre öğrendim. Oyundan çıkarken bunu mutlaka yapın. Bir town'da oyunda bırakın ya da kampta bırakın. Anlaştık. Üçüncüye geçiyorum. Dinlenme görev, yani dinlendikten sonra ilk üç görev bu kadar fazla X P verecek bana. Mesela geliyorum town görevine. Ee, bunlar normalde işte üç yüz X P verecekse, dört yüz verecekse bin X P verecek bana. Dinlendikten sonraki üç görev, Town Project dışındakiler dahil, o bölgede yaptığınız üç görev size daha fazla X P verecektir arkadaşlar. dört. E, P V P'de çok yaşadığımız bir şey var. Koşarken bakın benim stamina diye bir şeyim var. Stamina'yı çift bastığım zaman duruyor adam. Bakın durdum, gördünüz mü? P V P'de ya yakalanacaksınız, öldüreceksiniz ya da adamı yakalamayacaksınız. Bu çok önemli bir trik arkadaşlar. Koştum, atladım, koştum, atladım. Bakın o mekaniği bitirmiş oldum. Yani artık adam dinlenmiyor. O saniyelik şeyle çok hızlı yakalayabiliyorsunuz. Zaten şeyde görürsünüz. Sizi kovalarken nasıl yetişti bu adam falan diyorsanız sebebi budur. Buna alışın bir an önce. Ee, silah değiş, shift'ten sonra silah değiştirme tuşuna basın arkadaşlar.
beş. Tamir etme. Arkadaşlar bakın burada salvage puanımız var. bin üç yüze kadar, iki bine kadar birikiyor. Her şeyi salvage ettiğinizde S yaptım, E'ye bastım. Repair point yirmi iki tane salvage point kazanacaksın diyor ve puan kazanıyorum. Dungeon'a girdiğinizde, P V P yaptığınızda, öldüğünüzde, silah kullandığınızda bütün her şeyinizin salvage'i gidiyor. Yani tamir etmeniz gerekiyor. Ben kapalı beta'da oynarken salvage puanım bitmişti. Param da yoktu. Arkadaşlardan para alıyordum. Çünkü salvage yapamayınca bütün silahlarınız patlak gözüküyor ve P V P hiçbir şey yapamıyorsunuz. Salvage edin. Yani itemleri satacağım diye sürekli trading postlara item koymayın. Salvage bence daha önemli. Company'ye katılın arkadaşlar. Company'ye neden katılın diyorum. Company çünkü yani bir klana katılmanız çok önemli. Çünkü oyunda sosyalleşme açısından klana katılırsanız savaşlara girebilirsiniz. Bakın ee, mesela örnek vereyim, bu şehir için ben savaşmak istiyorum ama company dışındaki kişileri almıyorlar. Leveliniz yüksek olsa bile company'li insanları tercih ediyorlar. O yüzden güzel bir company bulun. Yani ben altmış olacağım ondan sonra beni klana alsınlar demeyin. İlk seviyelerde, ilk oyuna başladığınızda bir company arayışınıza girin. Bu muhakkak çok önemli arkadaşlar. yedi. Çanta abi. En önemlisi çanta. Bakın burada Coarse Leather, Adventure Satchel Bag diye bir şey var. Bunları kendiniz craftlayabilirsiniz. Onları detaylı anlatmıyorum. Ee, belirli seviyelerde işte otuz beş kırk beşte, e, çanta açılıyor. Bu sizin ağırlığınıza mükemmel bir şey katıyor. Böylelikle de sonradan diyorsunuz ki ben kırk beş oldum. Zaten çantam beş yüz altı yüz. Ben eskiden hamallık yapıyormuşum. Gidiyorsun burada topluyorsun, town'a geliyorsun. Gerek yok abi hamallığa. Çantanızı ilk başta yapın. Trading Post'tan satın alabilirsiniz. üç yüz gold civarı bir şey, ucuz bir şey yani. Oyunda zaten oynadığınızda bilmem kaç, e, K gold'unuz oluyor. Bunu yapın arkadaşlar. Çanta çok önemli. sekize geçiyorum. Tier atlatılmış şehirler tercih edin. Neden tier atlatılmış şehirler olsan derseniz şöyle söyleyeyim. E, şimdi gittiniz bir smelter'a, doğru mu? otuz otuz beş levelsiniz. Artık leveliniz güçlendi. Silah basacaksınız. Bir geliyorsunuz buraya tier üç abi. Bak tier üçte değişik şeyler de açılıyor. Bura tier bir olmuş olsaydı sen o şehirde bir şey basamayacaktın. Bur-, bu şehirleri tercih edin. Tierleri yüksek şehirlerde takılın. Özellikle sizin, e, ben mesela morum. Morun tier'i yüksekse orada takılırım. Gidip yeşillerin orada takılmam. Çünkü benim düşmanım. Bunu da geçiyorum arkadaşlar. Crafting sistemine önem verin. Şimdi arkadaşlar burada K'ya bastığımızda Trade Skills var. İşte logging doksan yapmışım, mining yapmışım, fishing yapmışım, harvesting, tracking skill. Bunlara önem verin. Çünkü yarın öbür gün basmak istediğiniz bütün silahlar bunlardan isteyecek ve bunları toplayamayacaksınız. Satın almak zorunda kalacaksınız. Satın aldığınızda da büyük bir maliyet olacak. O yüzden crafting'i nasıl yapın? Dizi açın yanında kanka. Ondan sonra dizi izlerken chill takılın. Oyun yorduysa sizi exp kasmak.
Homeboarding görevleri. Evet arkadaşlar, kapalı beta'da şu görevlerle, sadece bu görevlerle odun getir, odun craftla, pot getir, pot craftla, balık tut, balık getir. Sadece bu görevlerle altmış level olan yayıncılar gördüm. Herkes buradan gidiyor mesela, para veriyorlar ona. Herkes toplayıp gidiyor oradan satın alıyor. Tak geliyor bir daha buradan görevi hemen tamamlıyor arkadaşlar. E, Town görevlerine önem verin. Tabi ben sıkılıyorum abi Town'dan derseniz Dungeon daha güzeldir M M O R P G için. Terrority puanları diye bir şey var abi. Companies'de e, şöyle göstereyim. Map'e geldiğinizde e, Terrority puanları geliyor arkadaşlar buradan size. Şu an bende açık olmadığı için gösteremiyorum. Bu Terrority puanları X P, işte kazma yaparsanız, bir şey toplarsanız daha fazla şey veriyor sizlere. Daha fazla verdiği için de daha fazla X P kazanıyorsunuz arkadaşlar. Peki teröritilere önem veriyor muyuz? Veriyoruz artık. P V P'de yüzde beş daha çok X P kazanın. Arkadaşlar şu an belki bunları kimse bilmiyor ama P V P açık geziyorsan U'ya basıyorsun abi. Görevleri böyle yapmaya çalışın tehlikeli olmayan yerlerde. Çünkü P V P'de her kestiğiniz mob'dan, her yaptığınız işten P V P'niz açık ve tehlikeye girdiğiniz için daha fazla X P alıyorsunuz arkadaşlar. Peki dodge'lama mekaniklerini öğrenin. Dodge'lama mekanikleri arkadaşlar, bir tane sağ tıkla kullandığımız savunma var. Staminanız gidiyor vurduğu zaman. Bunu en son çare kullanın. E, dodge'lama bu şekilde. Biraz önce göstermiştim. Onun yanı sıra mesela bakın. Staminam, staminam boşaldığı zaman karakterin koşuşuna bakın. Bakın nasıl koşuyor bak. Staminam dolduğu zaman koşuşuna bakın. Bu çok ince bir fark ama bu da çok işinize yarayacaktır. Bunu yakından görerek takip edebilirsiniz arkadaşlar. Peki fortları alın. P V P'deki gibi ekstra yüzde beş X P kazanıyorsunuz. Şimdi ben geldim bu şehre. Ee, buranın fortu var arkadaşlar. Bastion Brightwood. Bu fortu sizin klanınız almaya çalışırken P V P açıp gidip onlara yardım edin. Çünkü bu fort alındığı zaman bakın yüzde beş experience daha fazla alıyorsunuz. Influence alıyorsunuz. Ee, bu size aynı P V P açık gezmek gibi bir şey oluyor. Yani o bölgede yaptığınız bütün görevler sizlere artı sağlıyor arkadaşlar. Bu arada hızlı hızlı geçiyorum. Vaktinizi almak istemiyorum. Çok fazla ipucu var. Tehlikedeyseniz kamp kurun. Arkadaşlar tehlikedeyseniz kamp kurun dedim. Bir göreve gidiyorsunuz. Tehlikeli bir yer. Tek oynuyorsunuz. Kampı kurun. Okunuz biter, potunuz biter. Bir şey basmanız gerekir. Yemek basmanız gerekir. O yüzden kamp kurmanızı önemli sunuyorum. Ee, sonrakine geçiyorum arkadaşlar. İksirleri ve yiyecekleri beraber kullanın. Mesela ben şu anda e, üçe bastım. Bir tane pot içtim. Tamam, bu kadar. otuz saniye ölebilirim. Adam bana vuruyor. Hemen bir yemek yersem ardına on saniye boyunca health'im de artar. Kesinlikle ve kesinlikle yüksek level cooking olan arkadaşlarınız olsun klanlarda, güzel yemekler ve potlar size yaparsa P V P'de çok faydanıza olacaktır.
Faction puanlarımız var arkadaşlar. Bakın gösteriyorum. Faction puanlarımız var. E, faction puanlarımızı e, boşa silahlara harcamayın. Boşa itemlere harcamayın. Örneğin işte on beş level oldunuz. Faction tarafına geliyorsunuz. Bakın hemen gösteriyorum. Burada pot da satılıyor. Ben bazen pot almak için kullanacağımı düşünüyorum. Mesela şöyle örnek vereyim. Geldim buraya faction puanıma. Bana diyor ki şu silahı vereceğim diyor. Ulan benim elimdeki silah iki yüz seksen bak. Bu iki yüz seksen silah, tamam mı? Hemen gösteriyorum. Abi benim Spear'ım dungeon'dan düştü. üç yüz yetmiş. Tier score çok önemli değil de damage de zaten artı dört yüz doksan iki damage'i var. Buraya baktığınız zaman abi Spear'ın dört yüz on altı damage'i var. Yani demeye çalıştığım diğer beş tane daha yer var. Bak Alchemist'e kadar geçiyorsun. Buradakileri de her zaman şey yapmayın yani full set yapmaya çalışmayın yani. Anlatabiliyor muyum? Ben de mesela üstümdeki her şey dungeon'dan düşme daha güzel itemler bence buradakilerden. O yüzden ben buradakilerin hiçbirini almadım arkadaşlar. Şimdi burada geldiğiniz zaman eee, bir sürü şey açılıyor. Potlar vesaire açılıyor. Şu an göremedim ama. Buradan pot da alabilirsiniz. Yani illa silah harcayacaksınız diye bir şey yok. Buradan potlar da alabilirsiniz. Bak diye var. Diye alın. Başka bir şey yapın yani pot alın. Ah buldum. Powerful Healing X. Abi bundan alacaksın. Pot alacaksın. Bence e, ona harcayacağım parayı bununla harcayabilirsin. Pot alabilirsin. Bu tarz bir e, şey söyleyebilirim size. Peki eski başladığınız yerlere geri dönmeyin arkadaşlar. Şimdi ben Brightwood'dayım abi. Ben şimdi burada başladım diyelim. Burada benim vereceği X P zaten daha az. Hayvanlar vesaire. Buralarda sürekli yer seçmeyin. Eski başladığınız yerleri artık unutun ve haritanın ilerlerine doğru gidin. Bu bölgelerde size daha çok X P verecektir. Peki o zaman neye geçelim? Skinning yapın. Yani bölgenizde kendi deneyiminizi arttırın. Yani şöyle skinning mesela şöyle söyleyeyim. Ben bu bölgede skinning yapıyorsam zaten burada fazla X P yapıyorum. O skinning de size X P sağlıyor. Yani ben mesela şöyle söyleyeyim. Skinning görevlerinde bak açıyorum. Trade açıyorum. yetmiş beş skinning'im var mı? Var. Ben bunu sadece gittim kurtlarda yaptım. Nerede yaptım biliyor musunuz? En iyi farm yerinde size söyleyeyim. yetmiş beşe kadar şu bölge var ya abi. on tane kurt çıkıyor. on tane kurt. Taş, odun, her şey, çiçekler de bu bölgede var. Bu bölgeyi aklınızda tutun. Bu bölgede çok iyi skinning yapabiliyorsunuz. yetmiş beşe kadar burada kasın. Sonra ilk başta gösterdiğim haritada artık yetmiş beşte farklı yaratıklar kesebildiğiniz için biz onlara vesaire gidin. Peki ev alın kendinize. Ev neden alalım abi diyeceksiniz. Işınlanma yeri sağlıyor. Daha az azotunuz gidiyor. E bir de kozmetik olarak bir eviniz olsun yani. Sonuçta burada hayatta kalıyorsunuz. Bir evimiz olsun. Ucuzsa ev, paranızı harcamak istiyorsanız dekoratif eşyaları var evle alakalı. Güzel bir ev yapabilirsiniz kendinize.
Peki yirmi bir olarak P V P'de ilk siz saldırın, centilmenlik yapmayın. Neden diyeceksiniz? P V P'de ben koşuyorum, tamam mı? Adam bakıyorum on level. Aa bu on level. Böyle duruyorum yanında, bana bir koymaya başlıyor, ölüyorum. Abi ben durmayacağım. P V P'de ilk vurursam eğer adamın cooldown'unu, yani adamın staminasını pardon, düşürmüş olurum. O yüzden P V P'si açık biri gördüğünde affetmeyin arkadaşlar. Bu oyunda acıma yok, acırsanız sizi öldürürler. Peki mining falan yaparsanız full stamina yapın. Mesela örnek gösteriyorum. Şöyle geldim buraya. Odun keseceğim değil mi mesela? Staminamı bitirdim. Bak stamina dolarken vuruyorum, gördünüz mü? Bu size daha az resource, daha az da, e, daha zor kesmesini sağlayacak. Staminanız fullken yapın arkadaşlar. Bunu unutmayın. Staminanızı harcayıp mining falan yapmayın. Peki kaynakları şehre yakın yerlerden al. Bakın bu çok önemli. Neden biliyor musunuz? Çünkü şimdi buradaki kaynaklara haritada bakıyorum. Mesela burada Star Metal var. Sen buradan Star Metal'i alırsan zaten buradaki herkes Star Metal kastığı için buraya gelip satışa koyuyor. Her kasabanın satış yeri farklıdır. Sen gidip buradan Star Metal almaya kalkarsan on katı para ödersin. O yüzden satış yapacağınız zaman da onlar gibi çakallık yapıp bu bölgelere satışları koyabilirsiniz. Tabi bu bölgelerde çok işine yaramayacak ama şu orta seviyelere, herkesin toplantığı yerlerde satış yapabilirsiniz. Alacağınız zaman da en aşağılardan bakmaya başlayabilirsiniz arkadaşlar. Peki e, skill bekleme sürelerini açın. Ben oyuna başladığımda şu a, cam barımın orada skill bekleme süresi yok. Onu şu an ben de bilmiyorum. Bu ayarlardan hemen bakacağım sizin için. Settings'e geliyorum. Gameplay. E, show H U D Vital Values Always Show Weapons. Bakın şunu açtım mesela. Geldi mi? Gelmedi. Ee, bununla alakalı sitesinde vardı ama öğrenmedim. Ayıp olmasın yani, yanlışlık olmasın. Şuradan bakalım benimki niye açılmıyor. Ee, always show weapons. Ee, H U D extra ability. Ha pardon, buldum lan. Harbiden buldum. Doğaçlama çekiyorum ya ben videoları. Buldum arkadaşlar. Bunu açın. Show extra ability cooldowns'u açın. Çünkü ben bir skill attım. Abi bak hemen burada R'ye bas diyor bana. Sağa bakacağım ama P V P'de sağa mı bakacağım, cana mı bakacağım, sola mı bakacağım. Hemen R'm geldiği zaman direkt skill'leri attım ya abi. Direkt gönderdim. Şu an sağa bakıyorum ama ekranı kaçırdım ama R'ye bas dedi bana, hemen R'ye bastım. Gördünüz mü? Bunu açın arkadaşlar, P V P için çok işinize yarayacak. yirmi beş. Her kasabadaki ballar, arabalar, ballar dediğin ne abi? Böyle arabalar oluyor, tamam mı? Bu arabayı benzettim. Hemen bir bulalım araba nerede, taş arabası. Her kasabada bir tane araba oluyor. O araba sana, e, bir şeyler veriyor. Şu an bu kasabada bu bulabildim mi? Bulamadım.
Maru dersin. Heh, bu abi. Bu vagonların hepsini açın. Buradan güzel itemler, daha doğrusu resource kaynakları düşüyor. Bunları unutmayın. Ee, ben şu an Maru dersin olduğu, olduğum için bana bu kaynakları vermiyor. Bal veriyor, reçel veriyor, işte bir şeyler veriyor. Bunların hepsine bakın arkadaşlar. Bunlar önemli. Peki nerede kalmıştık? O kadar hızlı anlatmaya çalışıyordum ki yoruldum açıkçası. Şimdi dungeon'lara girin, exp kasın. Arkadaşlar oyun size şunu diyor. Sen on sekiz level oldun. Dungeon görevini yaptın, öyle böyle yirmi oldun. Kardeşim sen diyor ki ben sana yirmi beşlik bir silah vereceğim. yirmi beş Covenant görevi, yirmi beş ol gel diyor. E ne yapacağım? Town görevi yapabilirim. Craft'ı falan seviyorsam. Ama level kasmak için dungeon'a girmem gerekiyor. Dungeon'ı seviyorsanız eğer. Böyle P V E yapmak istiyorsanız. Sürekli dungeon'a gidin. Selamünaleyküm. D P S Dungeon, L F G D P S, L F G Healer falan filan dungeon arayın arkadaşlar. Dungeon en iyi kasma yöntemlerinden biri olduğunu düşünüyorum. Peki kendi, e, kendi key'inizi üretin. Millete muhtaç kalmayın. Benim bir tane videom var. Ee, şu Armine Tuning Warp diye bir key yapılıyor. Dungeon key. Diğer videolarıma bakıp görebilirsiniz. Nasıl yapıldığını detaylı anlattım. Kendiniz üretmeniz için life mote vesaire sizden key'ler istiyor. O key, e, sizden itemler istiyor. Bu resource'lar kolay bulunan resource'lar. Ama e, şu monolitlerin yirmi beş level'ından kesmeniz lazım. Silver Corrupted çıkması için. Bu key'leri yapabilirsiniz. Diğer videolarımdan dediğim gibi bakın. Öyle baktığınız dungeon partisi yok. Kimse dungeon yapma. dört saat orada bekleyecek haliniz yok. Orada da bir odun kesersiniz en azından. Farming yaptım dersiniz. Peki sonra ne diyelim? Balık tutun, cevher kazanabilirsiniz. Balık tutma, fishing yaparken arkadaşlar cevher çıkıyor. Bakın şurada ben her şeyi çantaya koydum ama şu gördüğümüz olduğunuz cevherler çıkıyor. Bunları da silahlara ve armorlara verebiliyorsunuz. Oradan çok güzel rare, yani e, mor cevherler düştüğü oluyor. Bir sandık düşüyor. Oradan cevher alabiliyorsunuz. Side quest'leri yapın. Ekstra. Şimdi arkadaşlar yine görev yaptık. Kaldık abi. Bana diyor ki yirmi beş ol gel abi diyor. Tamam da yirmi beş nasıl olacağım kardeşim dediğin zaman bakın böyle şehirlerde böyle işaret olan yerlere gidin. Mesela şurada var mı? Nerede var? Benim her şehirde var. Side quest yapmadım ama e, bu side questlere bakın. Bazı üç bin X P, bazı dört bin X P veriyor. O yüzden side quest'leri yapın. otuz trick skill'lerin Türkçelerine bakın, ona göre seçin. Mesela bunu neden söylüyorum biliyor musunuz? Ben şimdi tabii geldim buraya. Spear kullanıyorum. Tamam, skill'lerim bunlar. Ha, burada adam yazmış yüzde yirmi beş damage'le düşürür. Az çok İngilizcemiz var. Olmayanlar da olabilir. İnternet sitelerinde Türkçeleri var bu skill'lerin. Ona göre seçin. Çünkü niye? Buraya geldiğiniz zaman yüzde yirmi beş damage while stamina full diyor. Stamina fullken yüzde yirmi beş damage vuruyorum. Ben bunu bilmezsem yüzde on damage per buff on target. Her buff'ta yüzde damage kazanıyorsun. Ben bunun hangisini açacağım abi? O yüzden İngilizcelerine bakın arkadaşlar. İsterseniz de yorumlara yazın. Ya bu tricklerle ilgili bilgiler veriyorum ama bildiğiniz şeyler varsa yazın. Bana da yardımcı ol-, olmuş olursunuz. yetmiş beşe kadar farmı dandik yerlerde yapabilirsiniz. Mesela ben bahsetmiştim ya şurada. Burada yetmiş beşe kadar farm yapın arkadaşlar. Ee, gidip diğer yerlerde çiçek aramayın. Yüksek X P veren çiçekler, yüksek X P veren ağaçlar. yetmiş beşe kadar ben burada üç saatte yetmiş beş yaptım neredeyse üç dört saatte. Sadece kurt kestim burada. Skinning'den bahsediyorum. Odun var, taş var. Ne ararsınız var yani. Çok çıkan resource yeri benim bildiğim burası. Başka yer var. Ben buraya bakmadan buldum. Bir arkadaşım söyledi. Aynı kompanide olduğumuz Özgür. Ona da buradan selamlar. Ee, evet. otuz iki. Global chat'ten Türkçe konuşmayın. Ban yiyebilirsiniz. Evet arkadaşlar. Global chat'te server'ınız Türkçe olabilir. Eğer Türk yoğunlukluysa yine konuşmayın. Çünkü e, burası global olduğu için Türkçe konuşmuyor. Rusça konuşan olduğunda nasıl küfür ediyoruz? Yani oğlum Rusça ne diyor bu gerizekalı diyorsun. Görmek istemiyorsun. O yüzden İngilizce bilmiyorsanız tabii konuşun. Benim haddime değil ama yine de İngilizce konuşmaya çalışın globalden. Öteki yerlerde her türlü Türkçe konuşun. Onda sıkıntı yok. Çünkü bunu söylememin sebebi ban yememeniz. Ee, onun dışında e, otuz üç silahınızı kasmak isterseniz haritanın altına gidebilirsiniz. Evet. Burada baktığınızda silah skill'leri var. Kardeşim ben ona otuz level'a geldim, on beş kasmıyor. Dungeon'da kasmıyor. on iki kaldı bak bu. Ne yapacağım? Boş bir zamanım mı var? Kardeşim hemen buraya gidiyorsun. Bak gösteriyorum. Hemen buraya gidiyorsun. Burada bütün sarı yaratıklar, boss tarzı yaratıklar var. Burada partiler oluyor. Partilere girip hızlı hızlı silah X P kasabilirsiniz. Aynı zamanda P V P'de de kasabilirsiniz. otuz dört nazik ve güzel bir player olun. Yani daha doğrusu kimseyi kırmayın, incitmeyin, küfür etmeyin. Kendi halinize takılın. Zaten oyun paralı, çok fazla, e, flame yapan toksik kişiler yok ama genelde küfürsüz, saygılı, ırkçılık yapmadan tatlı tatlı oynayın arkadaşlar. Son olarak da dün öğrendiğim bilgiyi de bu videonun sonuna ekleyeceğim ve videoyu bitireceğim. Arkadaşlar E F K, yani A F K. Mesela ben burada duruyorum. on beş dakika sonra beni oyun atıyor. Durmamak için ne yapıyorduk eskiden? Böyle duvara koşturuyorduk. Tamam mı? Makro varsa mouse'da makro açıyorduk. Saatlerce oyun bizi atmıyordu. Çünkü oyunda oynuyorum yani, hareket ediyorum. Amazon bunun için, e, bir şey getirmiş, bir sistem getirmiş. Artık bunları oyundan atacağız. İkinci defa yaparsa banlayacağız diyor. Buna da dikkat edin. Sizleri sevdiğim için söylüyorum. Şimdi yorumlara hepinizi bekliyorum. Abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.